Merhabalar, herkese iyi pazarlar. Bu haftaki videomun konusu İngilizce öğrenirken karşınıza çıkacak herhangi bir şeyde ayaklarınızın totonuza çarparak kaçmanız gereken 3 noktadan bahsedeceğim. Eğer bu durumlar başınıza geliyorsa kesinlikle oradan uzaklaşın. Bu bir dershane olabilir, bu bir hoca olabilir, bu bir uygulama olabilir, bu bir arkadaşınızın size İngilizce öğretme isteği olabilir. Eğer böyle bir yaklaşım varsa oradan kesinlikle uzaklaşın. Intro gelsin, daha sonra konuya girelim. Şimdi sizleri bu üç noktada uyarmadan önce şunu söylemek istiyorum. Dil öğrenirken ya da eğitim bilimleriyle uğraşan herhangi biri varsa size şunu açıklayabilir. Fosilleşmek. Fosilleşmek arkadaşlar, öğrencinin yanlış bir bilgiyi öğrenmesi ve öğrendikten sonra o bilginin artık böyle kas katı kesilmesi ve o bilgiyi ileride düzeltmenin çok zor olması. Üniversitede eğitim veren bir hoca olarak bu başıma çok fazla geliyor. Ortaokul ya da lisede bir şeyi yanlış öğrenen öğrenci üniversiteye geldiğinde artık 18 yaşına gelmiş bir öğrenci de o yanlışı düzeltmek, 8-9 yıldır yaptığı o yanlışı düzeltmek çok zor oluyor. O yüzden daha en başından İngilizce öğrenirken ya da herhangi bir dil öğrenirken doğru öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için de yani tek tek sizlere küçük küçük ayrıntılar vermeyeceğim ama daha geniş bir çerçeveden bu yanlışların olduğunu görüyorsanız size dil öğreten o uygulamadan, hocadan, dershaneden her neyse oradan koşarak kaçmanızı istiyorum. Fosilleşmenin gerçekleşmesini bir de şuna benzetebilirim. Mesela diyelim ki kolunuz kırıldı, daha sonra alçıya alındı. Doktor alçıyı açıp tekrar bir röntgen çektiğinde görüyor ki kolunuz yanlış kaynamış. İşte fosilleşme de tam olarak bu oluyor arkadaşlar. Eğer yanlış kaynadıysa o kolu yeniden kırmanız ve yeniden kaynaması için doğru yere oturtmanız gerekiyor. Yoksa kolunuz yamuk kalacaktır. İşte dil öğrenirken ya da herhangi bir şeyde, yani eğitimle ilgili herhangi bir şeyde eğer yanlış öğrenirseniz yanlış gider ve o yanlışı düzeltmek çok daha zor olur. Şimdi o zaman maddeleri saymakla başlayalım yola. Birinci madde arkadaşlar, bu maddeyi açıklarken gözünüz önüne şunun gelmesini istiyorum. Benim elimde şu anda olmadığı için sizlere gösteremiyorum ama hani böyle kırtasiyelerde ya da işte D&R'da ya da herhangi bir kitap sandığı, kitapçıda şöyle kelime kartları görürsünüz. Şöyle bir destedir o ve bir zincirle birbirine bağlanmıştır. O kelime kartlarını elinize aldığınızda sizlere işte üzerine şey yazar. 2000 tane kelime, 1000 tane kelime öğren. Seyahatle ilgili kelime öğren ya da iş İngilizcesi öğren gibi kartlar bunlar. O kelime kartlarında bir kelime yazar ve o kelimenin yanında parantez içinde size Türkçe olarak okunuşunu verir. Türkçe olarak. Mesela ne gibi? Ne diyebilirim?
Mesela ne gibi, ne diyebilirim? Ve burada bir yanlış var. Ve büyük bir yanlış var. İşte daha fosilleşmeden böyle bir yanlışın olduğunu seziyorsanız oradan kaçmanız gerekiyor. Arkadaşlar, Türkçenin fonetiğiyle İngilizcenin fonetiği çok başka. O yüzden İngilizce kelimeleri Türkçe bir fonetikle ya da Türkçe yazılışlarıyla İngilizce bir kelimenin söylenişini Türkçe harflerle anlatmamız imkansız. Çünkü Türkçe'de olmayan birçok sesi barındırıyor İngilizce. İngilizce'de de Türkçe'de olmayan sesler var. Ancak mesela bunlardan birkaç tane örnek verecek olursam, mesela kanalımda da telaffuzla ilgili hazırladığım videolarda bunları göreceksiniz. Mesela W, Türkçe'de olmayan bir ses. Bunu V ile açıklarsa böyle kartlar, hocalar ya da dershaneler bunu eğer V ile açıklarsa, W sesinin kullanılması gereken yerde V kullanmanızı isterse burada sizi hataya düşürür ve bu hata zaman geçtikçe fosilleşir ve yanlış öğrenmiş olursunuz. Bu yanlışı düzeltmek çok zor olur. O yüzden birinci madde, eğer size İngilizce bir kelimenin fonetik alfabede yazılışını göstermek yerine Türkçe alfabeyle yazılışını gösteren bir uygulama, kart, dershane, hoca, arkadaş varsa ondan koşarak uzaklaşıyorsunuz. Gelin ikinci maddeye bakalım. Şimdi ikinci maddede çeviri var arkadaşlar. Çeviri yoluyla sizlere İngilizce öğretmeyi hedefleyen bir sistem varsa o sistemden hemen uzaklaşıyorsunuz. Çünkü çeviri dediğimiz şey 4 yıllık bölümünü okuyup yapabileceğiniz, başarabileceğiniz bir şey. Şunu hatırlamanızı istiyorum. Mesela futbolcuların yanında çevirmenler olur, değil mi? Tercümanlar olur. Veya bir yere gittiğinizde noter tasdikli bir çeviri belgesi sizden istenebilir. Çevirinin ne kadar zor bir beceri olduğunu buralardan ölçebilirsiniz. Ve bunu yapmak için dediğim gibi insanlar 4 sene okul okuyor, üzerine master yapıyor ve ondan sonra konferans çevirmeni oluyor ya da birebir çevirmen oluyor ya da tercüman oluyorlar. Siz eğer ki çeviri yaparak dili kullanmaya çalışıyorsanız daha en başından kendinizi blokluyor oluyorsunuz arkadaşlar. Peki çeviri hiç mi kullanılmayacak? Hayır, böyle bir şey de yanlış. Çeviri çok az yardımcı olabileceği yerler de var. Her zaman bir şeyin İngilizcesini anlamadığınızda gidip çevirisine bakabilirsiniz. Ancak bir dil öğretme uygulaması, mesela diyelim ki Memrise size çeviri yaptırarak dil öğretmeyi hedefliyorsa oradan koşarak uzaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ilerleyen zamanlarda çeviriye o kadar bağımlı hale geliyor ki öğrenci çevirmeden karşıdakinin duyduğunu, çevirmeden karşıdakinden duyduğunu anlayamaz oluyor. Önce çevirmek zorunda hissediyor kendini. Ne gibi? Bir turistle konuştuğunda turistin söylediği cümleyi gözlerini <laughs> kapatıp gözünün önünde canlandırıp onu birebir çevirmeye çalışıyor. Çevirdikten sonra kendi cümlesini Türkçe kurup bu Türkçe cümleyi İngilizceye çevirip İngilizceye çevirdikten sonra karşı tarafa söylemek istiyor. Bu da ne yapıyor? Hem dil konuşan üzerinde bir baskı oluşturuyor hem de yavaşlamasına, konuşamamasına ve bu yüzden kendini İngilizce konusunda ya da öğrendiği herhangi bir dil konusunda becerisiz, beceriksiz hissetmesine sebep oluyor. O yüzden herhangi bir sistem, herhangi bir hoca, herhangi bir dershane, herhangi bir eğitim kurumu size çeviri yoluyla İngilizce öğretmeye ya da herhangi bir dil öğretmeye çalışıyorsa oradan koşarak uzaklaşıyorsunuz. Bugün bahsetmek isteyeceğim üçüncü nokta ise yıllarca eğitim sistemimizin tepesine çökmüş ve bu yüzden de insanları artık yurt dışında bu dille olan mücadelesini yurt dışında çözmeye, oralarda çözüm aramaya iter hale getirmiş bir durum. Dil bilgisi odaklı dil eğitimi. Yani grammar odaklı bir dil eğitimi. Eğer bir sistem, eğer bir kişi, eğer bir hoca size sadece grammar'ı öğreterek İngilizce öğretebileceğini, başka bir dil öğretebileceğini iddia ediyorsa yine oradan koşarak uzaklaşıyorsunuz. Dil öğrenmemizin amacı hiçbir zaman dil bilgisi öğrenmek değil. Kendi ana dilimizde bile dil bilgisine yüksek derecede hakim değiliz. Bir sürü hata yapıyoruz. Biz dil bilgisini yanlış kullanıyoruz. Hala D ayrı yazılıyor. Mesela atarken bitişik yazılıyor. Bununla ilgili sorunlar var. O yüzden dil bilgisi hiçbir zaman sizlerin hedefi olmaması lazım. Tek bir şartla. Eğer dil bilgisi sınavına girmiyorsanız, yani grammar sınavı varsa tabii ki de dil bilgisi çalışmanız gerekiyor. Tabii ki de dil bilgisinde iyi olmanız gerekiyor. Veya eksiğiniz o yöndeyse gidin tabii ki de dil bilgisi çalışın. Ama eğer siz dili yeni öğrenmeye başlıyorsunuz ve karşınıza bam hemen he she'den sonra is gelir, işte present simple tense'ten sonra s takısını unutmayacaksın gibi dil bilgisi kurallarıyla, yoğun dil bilgisi kurallarıyla size dil öğretmeye çalışan bir sistem varsa oradan uzaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Bunu biraz da şöyle açıklayayım. Diyelim ki İngilizce'de ne olsun? If clause konusu, yani şartlı cümleler konusu. 5 tane if clause çeşidi var İngilizce'de ve bu 5 çeşidi de işte İngilizce öğrenen kişiler zamanla öğreniyorlar ve kullanmayı öğreniyorlar. Grammar derslerinde öğreniyorlar bunu. Ancak buradaki amaç şu. Okuduğunuz bir metinde, duyduğunuz bir metinde if clause yani şartlı cümleyi duyduğunuzda onu anlayabilmeniz, onun ne demek istediğini çıkartabilmeniz, nasıl kullanıldığını yorumlayabilmeniz ve ilerleyen dönemlerde amacınız konuşarak ya da yazarak if clause'u cümleleri kullanabilmenizdir. Ve grammar her zaman bu becerilerin, dört dil becerisinin içerisinde yer alır. Ama hiçbir zaman grammar amaç olamaz. Grammar olmadan da olmaz. Yani sadece bu dört beceriye odaklanıp dil bilgisini de dışarı atamayız. Ama dil bilgisini, direkt dil bilgisini öğrenip dil öğrenmeye de başlayamayız. Bunun için her zaman şunu örnek veriyorum. Diğer videolarımda input output teoriden bahsettim, bolca bahsettim hatta artık bundan bahsetmemem lazım. Şunu göz önüne getirmenizi istiyorum. Çocukken dil nasıl öğreniyorsunuz? Hiçbir zaman grammar'la başlamıyorsunuz. Öncelikle dinliyorsunuz. Anneniz babanız sizlere konuşuyor, kardeşleriniz sizlere konuşuyor. Duyuyorsunuz. Duyduktan sonra konuşma beceriniz ortaya çıkıyor, gelişmeye başlıyor. Yani bir girdi var, input, çıktı var, output. Daha sonra okula gidiyorsunuz. Hiçbir zaman yazarak başlamıyorsunuz. Ne yaparak başlıyorsunuz? Önce okuyorsunuz. Bolca okuyorsunuz, okuyorsunuz, okuyorsunuz. Bir input var. Hikayeler bitirdikten sonra dile, yazılı dile aşina olduktan sonra işte ne oluyor? 3. sınıfta falan kompozisyon dersleriniz başlıyor ve yazmaya, yazılı olarak duygu ve düşüncelerinizi anlatmaya başlıyorsunuz. Ve yine Hiçbir zaman dil bilgisi kurallarıyla dili kullanmaya başlamıyorsunuz. Ancak 2. 3. sınıftan sonra dil bilgisi kuralları yavaş yavaş müfredatınıza giriyor. Burada Türkçeden bahsediyorum, ana dilinizden bahsediyorum. Sıralama bu şekilde. Dinleme, konuşma, okuma, yazma, dil bilgisi şeklinde gidiyor. Eğer bir kişi, eğer bir kurum, eğer bir sistem, eğer bir dil öğrenme programı, uygulaması size bunun tam tersi tepetaklak olmuş grammarla size dili öğretmeye başlıyorsa yine orada ayaklarınız totanıza çarpa çarpa, koşa koşa oradan uzaklaşıyorsunuz. Bu üç ana madde özellikle dil öğrenenlerin dikkat etmesi gerektiği önemli konuların başında geliyor arkadaşlar. Eğer bunları bu şekilde öğrenmeye başladıysanız ve bu fosilleşmeye başladıysa bu yanlıştan dönmesi çok zor oluyor. O yüzden daha en başından bilinçli bir şekilde bunları sanki diyetinizden hani size zararlı olan yiyecekleri çıkartır gibi eğitim hayatınızdan dışarıya çıkartmanız gerekiyor. Fonetik yazılışını Türkçe alfabeyle kullanmıyoruz. Çeviri odaklı dil öğrenme sisteminin içimizde gelişmesine izin vermiyoruz. Grammar odaklı bir eğitimden her zaman kaçınıyoruz. Bunları başarabilirseniz çok daha doğal bir şekilde dili edindiğinizi, öğrendiğinizi göreceksiniz. Okey, bu haftalık da bu kadar. Lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Haftaya görüşmek üzere.